Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Narsistle tartıştığınız zaman, özellikle büyük tartışmalarda sonuç ayrılığa doğru gidiyorsa, yani siz ona artık ayrılmak istediğinizi, buna katlanmak istemediğinizi, bu tür şeyler söylüyorsanız, narsist hepsi için geçerli olmamakla birlikte kırılgan narsist özellikle yüzleştirdiyseniz, yani onun işte size yaptıkları veya işte genel olarak narsizmle alakalı bir takım bir şeyler söylediyseniz, özellikle de ona narsist olduğunu bildiğinizi söylediyseniz, şöyle bir karşılık alabilirsiniz. Şimdi siz onu yüzleştirdiğiniz için o hani içindeki derin duygusallık var ya, işte derin değersizlik hissi. Bununla alakalı olarak çok yoğun bir işte aşağılanmışlık mı dersiniz, değersizlik mi dersiniz, kendini küçük görmek mi dersiniz, bunu yaşar. Orada bir kırılgan çocuk ortaya çıkar, incinmiş bir çocuk çıkar ve sizinle şöyle konuşmaya başlayabilir. Sanki bir yaramazlık yapan bir çocuğun yaramazlıktan annesinin işte onu azarlaması, işte onu cezalandırması gibi özür dilemek, kendini işte affettirmeye çalışmak. Ama ben şöyle demek istemiştim, ama ben şunu yapmaya çalışmıştım, ama ben çok masumca bir şey söyledim gibi cevaplar alabilirsiniz. Burada olan o çocuğun aslında küçük, incinmiş çocuğun annesine kendini affettirmeye çalışma çabası vardır. Niye biliyor musunuz? Anne ne kadar kızarsa kızsın, çocuğa ne kadar ceza verirse versin, çocuğunu terk etmez mantığı var. Yani anne çocuğu ne yaparsa yapsın, onu asla terk etmez. Ya da bir hemşire, bir doktor yaralı bir hastayı hiçbir zaman terk etmez ve bırakmaz. Şimdi bu çerçeveden bakınca tabii incinmiş bir çocuk rolü işe yarayacaktır. Aslında çok rol de değil, gerçekten inciniyorlar. Yani tıpkı o 3 yaşında 5 yaşında çocuğun incinmesi gibi bir duygu yaşıyorlar. Daha önceki yaşadığı işte bilinç dışındaki bu duyguyu tekrar ediyor. Dolayısıyla da sizden de af dilemesi bir anneden af dilemesiyle neredeyse eşdeğer olmuş oluyor. Yani demem o ki incinmiş bir narsist, incinmiş bir çocuk demektir. İncindiğini çoğu zaman gizli narsist işte kenara çekilerek, kendini izole ederek gösterebilir. Kimisi de işte kaybetme noktasına geldiyse kaybetmemek adına işte özürler dileyebilir, af dileyebilir, kapınızda yatabilir. İşte hep o incinmiş çocuğun annesine olan ne yaparsa yapsın kabul ettirme, onaylanma isteği gibi Aslında sizden onaylanma almaya çalışır. Dolayısıyla da işte sizin bir şekilde dönmeniz, hani döndüm tekrar aynı şeyleri yaşıyorum hocam diyorsunuz ya, evet, çünkü o çocuk parça hemen bir grandiyoz tavra giriyor ve yetişkin olarak kabul görmeye çalışıyor. Çocuk parça da kenarda bir sonraki aşamayı bekliyor aslında. Peki ben eşimin, partnerimin hep bakıcısı, annesi, ebeveyni ya da hemşiresi, doktoru mu olacağım? Bu tercih size ait. Yani orada iyileştirmeye çalışıyorsunuz ya sürekli olarak, işte ben ona iyi anlatayım, iyileşsin, düzelsin, doktorculuk oynuyoruz ya. İşte oraya bir de siz bakın, kendi açınızdan bakın, siz neden bunu yapıyorsunuz? Narsist karşınıza tesadüfen gelmedi asla, sizi aynalamak için geldi. O zaman ben kendimde nereye bakmalıyım? Gereksiz tavizler verdiğim noktalar, gereksiz merhamet gösterdiğim noktalar. Tabii ki merhametli olacağız, merhametsiz olmayacağız ama bir danışanıma şunu söyledim. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişiye merhamet etmek gerekiyor. Biz yoksa merhamet edebilen canlarız çünkü Allah'ın sıfatlarını taşıyoruz. Dolayısıyla doğru kişi ve doğru yerde, doğru zamanda merhamet göstermeliyiz. Hani bir çocuğun sürekli her istediğini yaptığınızda şımarır, işte söz dinlemez ya, narsist de öyle. Ama siz net çizgilerinizle işte o merhameti kullanma alanınızı doğru belirlediğiniz noktada net çizgilerinizle net duruş gösterirseniz çocuğa aslında öğretmiş olursunuz. Yani çocuğa ceza vermek değil de onun burada yaptığı davranışın hatalı olduğunu net çizgilerle göstermek gerekiyor ki çocuk bunu öğrenebilsin. İşte aynı şey, çünkü narsistle tartıştığınızda işte böyle bir havaya girdiğinde karşınızda küçük bir çocuk olduğunu düşünün. Küçük bir çocuğa davranır gibi davrandığınızı düşünün. Bunu tabii ki ilişkide kalmak isteyenler için söylüyorum. İlişkide kalmak istemeyen kimsenin ebeveyni olmak zorunda değil. Olmayın da zaten ya. Yani bu enerjide olmayın. Siz kimsenin, ilişkide olduğunuz hiç kimsenin ebeveyni ya da bakıcısı değilsiniz. Narsiste hani bazen şey deriz, şeytan tüyü var. İşte kıyamıyorum ki, işte çocuk gibi ya bazen de, işte çok saf, çok temiz aslında bazen diyoruz ya. İşte oralar o kırılgan çocuğun devreye girdiği zamanlar. Dikkat edin, genellikle sizin onu yüzleştirdiğiniz zamanlarda o çocuk devreye girer. Hepimizin içinde yaralı bir çocuk var. Ama onlar bu çocuğu yönetemiyorlar. Sorun orada zaten. O yüzden ona belki de ilişkide kalma zorunluluğu olan kişiler bir çocuğa davranır gibi davranarak yola getirmek demeyeyim de ben bu tür kelimeleri, cümleleri sevmiyorum. Yolu düzenlemek belki yardımcı olabilir ama bu da bir süre olacağı için Çok da ileriye gitmeyecektir açıkçası. Siz burada yıprandığınızla, bakıcı olduğunuzla, hemşire olduğunuzla kalacaksınız. Ona göre iyi düşünmekte fayda var. Narsistle tartıştığında o güne kadar işte yapmadığı bir şey yapmaya başlayabilir. Sana almadığı çok istediğin bir hediyeyi alabilir. Ya da çok gitmeyi istediğin bir yere seni götürmeyi teklif edebilir. Ama sen artık o hale gelirsin ki artık bir kıymeti yok dersin, geçti, ben istediğim zaman olmadı, artık bir kıymeti yok dersin. Aslında orada şunu yapıyordur. Sana bunları vererek işte o tatsızlığı yaşamanı sağlıyor. Yani artık bir kıymeti yok tatsızlığını yaşamanı sağlıyor ki eve döndüğünde ya da işte ortama döndüğünde bir daha sen tekrar bu tarz isteklerde bulunma. Yani zaten ben istediğim zaman olmuyor, olduğunda da kıymeti olmuyor, ben bu tatsızlıkla olduktan sonra istemiyorum diyerek seni istememe haline geçiriyor. Ondan bir şey istememe haline geçiriyor aslında. Kontrol yani. Yani şu oluyor, sen bir şeyler istiyorsun olmuyor, sürekli beklentide tutuyor, tamam diyor yapmıyor, erteliyor, sürekli olarak işte şu zaman bu zaman diyor ve yapmıyor. İşte pikniktir, şudur budur, gezmedir, her neyse. Ve sen bir süre sonra işte tam ayrılmaya kalktığında işte lanet olsun yeter artık dediğinde bunu yapmaya başlıyor ama hiçbir kıymeti kalmıyor. Sen de buradan istememeyi öğreniyorsun, beklentiden çıkmayı öğreniyorsun ve hayatın daha da tatsızlaşıyor. Çünkü stabil bir şekilde işte onun isteklerini boyun eğmiş oluyorsun, bir şekilde onun kontrolü altına girmiş oluyorsun ve istememeyi öğreniyorsun. Bu da narsistin işine geliyor. Canın isterse işine gelirse şekline getiriyor bir süre sonra. O yüzden arkadaşlar, yani böyle ilişkilerde olduğunuz sürece lütfen kendinizi öncelikleyin. Önceliğiniz olmadığı bir ilişkide tatsız tuzsuz bir hayat yaşarsınız. Danışanlarımdan şunu çok duyuyorum. İşte hocam ben çok keyifli, çok neşeli bir insandım. İşte bu kişiyle evlendikten sonra bütün tadım tuzum kaçtı. Artık hiçbir şeyden keyif alamaz oldum. Hiçbir şey beni eğlendirmiyor. Çok gülen bir insandım, artık gülemiyorum. Robot gibiyim, donmuş gibiyim, ruhsuz gibiyim gibi bir sürü şeyler duyuyorum. İşte bundan kaynaklı arkadaşlar. Yani hayatta partnerinizle paylaşmanız gereken şeyleri her seferinde sorun yaşayarak, kavga, kaosla sonlandırarak yaşasanız dahi, gitseniz dahi onunla bir yere muhakkak bir kavga, bir şey çıkarıp, tatsızlık çıkarıp oradan ayrılmanızı sağlar. Dolayısıyla da hani tatsızlaşırsınız. Bir süre sonra artık bunları da istememeye başlarsınız. İşte narsist kontrolcülüğünü daha çok bu alanlarda kullanarak işte sizi hayattan bezdirir.
Şunu da son olarak söyleyeyim. Aslında narsistin hani o işte kırılgan çocuk hali var ya, onunla da o hale bürünmeyle bile yönetim yapar. Yani sizi yönetir. Bir şekilde etrafına çeker. Aslında burada da bir kontrolcülük vardır. Burada da bir ben küçük bir çocuğum, benimle bu şekilde ilgilenmelisin kontrolünü de aslında o noktada sağlamaya çalışıyordur. İşte siz hiç ilgilenmezseniz bir hafta 10 gün belki bu şekilde işte kendini izole eder. Kendi dünyasına kapanır. Ama sonrasında yine siz işte bir şekilde ya merhamet edersiniz ya da o bir şeyi bahane eder ve o olay hiç olmamış gibi üstünü örterek devam etmeye çalışır. Durumlar böyledir arkadaşlar. Kısaca böyle bir konuşmak istedim. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen, olur mu? Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.